Bana bak. Üniversiteye giderken benimle gelmek istiyorsan bunu ye. Gelmek istemiyorsan yeme.
Zaten yer onu.
Lan! Sen bu mamaya hayır demezdin. <laughs> Beni gerçekten sevmiyor galiba.
Lan o kum değil, o kum değil. Bırak, aha bunu bunu kapatacağım. Bununla kapatacağım bokunu, bununla. Böyle kapatacağım, böyle.
Amanın da tıraş olmuş. Amanın da tıraş olmuş. Göbeğe bak. Löp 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 löp. Löp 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 löp.
Ne kadar komik bir şey göreceğiz şimdi böyle. Çok komik bir şey göreceğiz. Emre abi göstersene şu komik şeyi be. Bak şu komik şeyi bir görsünler.
Şöyle dur. Göze bak. Şaşı.
Bak buraya. Bak. Ay, girme ağzına. Bak be.
Ne oldu? Alt üstü bir iğne yaptık ya. Değiyor mu hiç? Değiyor mu? Çok korktuk. Çok korktuk. <laughs> O ağız ne ya? Salak çocuk.
Allah'ım, koskoca otelde fareyle odaya denk geldik. Ponçik, sen de mi korkuyorsun yoksa fareden? Çabuk o fareyi yakalıyorsun, çabuk. Bak, bak kaçıyor.